Evet. Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Ee, hastalıklardan korunmak için dua. Hastalık korunma duası hangisi? Hastalıklardan korunmak için okunacak dua vatandaşlar tarafından araştırılıyor. Türkiye'de görülen koronavirüs nedeniyle önlemler hız kazandı. Kişisel hijyenlerine dikkat eden vatandaşlar hastalıklardan korunmak için okunacak duaları araştırıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hastalıklara karşı önerdiği dualar bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de geçen şifa ayetlerini ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin şifa dualarını okumak güzel bir davranıştır. Koronavirüs nedeniyle Türkiye genelinde önlemler sıkı bir şekilde alınıyor, alınmaya devam ediliyor. Tıbbi anlamda sağlıkla ilgili gerekli tüm tedavi yöntemleri uygulandıktan sonra, evet ön şart bu, sağlıkla ilgili tıp anlamında e, gerekli tüm tedavi ve korunma yöntemleri uygulandıktan sonra manevi yönden de bunu desteklemek ve önemli derecede kuvvetlendirebilmek için dualar en büyük ihtiyaç kaynağı olmaktadır. Şimdi bu konuda sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. E, duaların orijinal Arapça kısmını videomuzun orijinal bölümüne koyacağım. Oradan kendiniz okursunuz. Ben size anlamlarını vereceğim. E, yani Türkçe anlamı olarak da bu dualar ne yapabiliriz? Okuyabiliriz. Şimdi hastalıklardan korunmak için okunacak duayı mealen şöyle sizlere e, okumuş oluyorum değerli izleyicilerimiz. Ey insanların Rabbi, şifa ver. Şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan gayrı başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hiçbir hastalık kalmasın. Bu dua Peygamberimizin bizzat okuduğu sağlık şifa dualarındandır. Evet. Şimdi e, bir du, e, diğer duanın anlamını veriyorum. Dediğim gibi orijinalini yine videomuzun altına koyacağız değerli izleyicilerimiz. Dua anlam olarak şu şekilde bir, bir diğer dua. <clears throat> Allah'ım senden dinde sebat etmemi istiyorum. Senden doğrulukta kararlı olmak istiyorum. Senden nimetlerine şükretmek ve ibadetlerini en güzel biçimde yapmak istiyorum. Senden doğru söyleyen bir dil, sağlıklı ve sana teslim olan bir kalp istiyorum.
Bildiğin her zararlı şeyin şerrinden sana sığınıyorum. Bildiğin her hayırlı şeyi istiyorum. Bildiğin her günah için bağışlanmamı diliyorum. Sen gizli olan şeyleri çok iyi bilensin. Bu duanın kaynağı Tirmizi, Deavet yirmi üç, İbn Ebi Şeybe, Dua No iki bin dokuz yüz kırk dokuz. Evet, hastalıklardan kurtulma duası. Hazreti Ayşe'den rivayete göre Nebi-i Ekrem kendilerine bir hasta getirildiğinde şöyle dua ederdi. Sağlık ve şifa duası. Bunu orijinal olarak okuyorum, kısa çünkü. Ezhibil be'se rabben nasi eşfi ve ente şafi la şifae illa şifauke şifaen la yugadiru sekame. Anlamı şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Bu hastalığı gider ey insanların Rabbi. Şifa ver. Çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın. Bu da Buhari, Merda yirmi, Müslim, Selam kırk altı, Ebu Davud, Tıp on sekiz on dokuz. Kaynakları bu şekilde değerli izleyicilerimiz. Ebu, Ebu Davud'un bize naklettiği üzere Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı sabah bir defa, akşam bir defa okurdu. Bu dua sadece hastalık halinde değil, normal vakitlerde de okunmuştur. Duanın lafzı şöyledir. Yine kısa olduğu için okuyorum. Allahümme inni es, es, es'elükel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Sağlık ve şifa duasının Türkçe meali şu şekildedir. Allah'ım senden dünya ve ahiret hayatında bağışlanma, sağlık, sıhhat ve nimet istiyorum. Duanın mealine bakıldığında istenilen şeylerin hem dünya hem de ahiret için istenmesi bize duanın ne kadar hikmetli olduğunu göstermektedir. Evet, şimdi çok tesirli şifa ayetlerine bakalım. Peygamber Efendimiz e, Efendimizin ettiği sağlık ve şifa dualarından biri diğeri ise Allahümme inni es'elüke sıhhate vel afiyete vel emanet ve hüznel hulki ve ridae bil kaderi bi rahmetike ve erhamer rahimin. Anlamı, Ya Rabbim senden sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Emanete hıyanet etmemek, güzel ahlaktan ve kaderden razı olmak istiyorum. Ey merhamet sahiplerinden en merhametlisi, merhametin hakkı için bunları bizlere nasip et. Evet. Sağlık ve e, şifa duasının Evet, okunuşu. Allahümme afini fi cesedi ve afini fi besari vec'alhül varise minni la ilahe illallah la ilahe illallahul halimül kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim velhamdülillahi rabbil alemin. Anlamı: Allah'ım bedenime sağlık ver. Gözüme sağlık ver. Sağlığı benim varisim kıl. Son nefesime kadar beni sağlıklı eyle. Halim ve kerim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Ulu arşın sahibi Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Her türlü övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Ee, yine e, bu duanın kaynağı Tirmizi, Deavet altmış yedi, İbni Ebi Şeybe, Dua yirmi üç, No yirmi dokuz bin üç yüz beş. Kaynak bu şekilde. Hazreti Ayşe'den sağlık ve şifa duası Türkçe okunuşu şu şekilde. Daha doğrusu orijinal okunuşu. Ezhibil be'se rabben nasi eşfi ve ente şafi la şifae illa şifauke şifaen la yugadiru sekame. Anlamı şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Bu hastalığı gider ey insanların Rabbi. Şifa ver. Çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın. Kaynak Buhari Merda yirmi, Müslim Selam kırk altı, Ebu Davud Tıp on sekiz on dokuz. Sağlıklı olmak için okunacak dua. Bismillahi yubrike min külli yesfike ve min şerri hasidin ve min şerri külli zi'ayn. Duanın anlamı Allah'ın adıyla. Allah sana bütün hastalıklardan şifa versin. Hasettiği zaman, hasettiği zaman hasetçilerin ve bütün nazarı değen kimselerin şerrinden korusun. Evet değerli izleyicilerimiz, bu güzel duaların e, orijinalini ve tüm metni videomuzun açıklama bölümüne koyacağım. Açıklama bölümünden de bizzat orada görebilirsiniz. Yayınımıza katıldığınız için e, teşekkür ediyorum değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız. E, bu videoyu eğer beğendiyseniz yakınlarınızla mutlaka paylaşın. Faydalı buluyorsanız paylaşın ki onlar da bu güzel faydalı e, dualardan istifa, istifade etsinler değerli izleyicilerimiz. Tabii şunu yeniden e, hatırlatıyorum. E, bir hastalıktan kurtulmak için ilk yapılacak şey tabii ki <clears throat> Sağlık Bakanlığımızın da e, öngörülerini, tavsiyelerini, tedbirlerine e, uymak, e, gerekli tüm sebeplere riayet etmek, gerekli tüm sebeplere riayet ettikten sonra dua bir manevi güçtür değerli izleyicilerimiz. Dolayısıyla e, gerekli tüm tedbirleri aldıktan sonra temizlikle ilgili, hijyenle ilgili, kendimizi izol, mümkün olduğu kadar izole etme, topluma, toplu kapalı yerlere fazla çıkmama e, gibi e, bir takım gerekli tüm tedbirleri aldıktan sonra değerli izleyicilerimiz e, dua etmek ayrıca bir manevi güçtür. O nedenle e, dediğim gibi videomuzu faydalı buluyorsanız tüm yakınlarınızla, dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşmanızı sizlerden rica ediyoruz. Atasever Akademi'ye abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Sağ olun.